Allah.
Şu aracı çek, aracı çek, aracı çek. Daya daya arkaya. Ya usta gözünü seveyim.
Beyler bir 380 dolar olan var mı ya? Beyler.
Ya kardeşim ya bir çek sağa ya.
Sonra sonra. Bin bin. Abi bunlar sıkıntı. Şş, patron bin patron. Bunlar sıçrarız mı?
Ya bak sinirleniyorum ya. Usta toplantıya geç kaldım diyorum.
Yapacak yok. Vallahi yapacak bir şey
Adam gelmiş para istiyor. Ah ya usta ne yapıyorsun? Ah. Ah.
Hep senin yüzünden.
Ya ne benim yüzümden? Arabayı süren sensin.
Aa, iyi misin?
Ne oldu?
Patron.
Abi.
İyi misin?
Bir oğlum gitti şu düz, ya
Ne oldu abi?
İyi misin? İyi misin?
düz duran demire çarptı ya.
İbni arabayı sürmeyi bilmiyor tamirci
Ne ibnesi?
Adam
Doğru konuş.
Tamam tamam ağzınızı bozmayın doğru konuşun.
Adam akıllı konuş.
Tut bakayım elimden. Elimden tut.
olmuş. Tutayım abi. Tuttum abi gel.
Tut tut o o.
Aa, aa.
Dur çekil lan çekil lan biraz kenara çekil.
Kalk abi.
Aa.
Ah. Ah.
Gel bakayım. Ya usta.
Ah.
Duran demire çarpıyorsun ya.
Ah.
Aha.
Ya arabayı yaptıralı 10 dakika olmuş. Toplantıya gireceğiz diyoruz. Senin yaptığın işe bak.
Taksi çağırırız. Aa, şu arabayı çekelim. Anan çatışma çıktı.
Oğlum çatışma
Çekin şu
Anan
çıktı lan ne oluyor?
arabayı.
lan aa.
Çekin şu arabayı.
Lan!
Gebereceğiz. Allah. Allah patlayan patlayan.
Oha.
Araba giderse gider arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah.
Şu aracı çek, aracı çek, aracı çek. Daya daya arkaya. Ya usta gözünü seveyim.
Beyler bir 380 dolar olan var mı ya? Beyler.
Ya kardeşim ya bir çek sağa ya.
Sonra sonra. Bin bin. Abi bunlar sıkıntı. Şş, patron bin patron. Bunlar sıçrarız mı?
Ya bak sinirleniyorum ya. Usta toplantıya geç kaldım diyorum.
Yapacak yok. Vallahi yapacak bir şey
Adam gelmiş para istiyor. La
Gelin yanıma.
Beyler e, kanala abone, video like atmayı unutmayın. Ki abi kemer takılı neden ötüyor? Tamam geldik. Tamam. Şimdi bunu iteceğiz herhalde.
Koçum.
Evet.
Bu ustan da gelsin de.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Ha. Salim Usta. Salim miydi? Neydi ya?
Ha?
Neydi ismin neydi ismin?
Allah bereket versin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şu arabayı içeri alalım mı?
Şu araba için için. Allah hadi hadi.
İç, içsene, bir içsene bir el atın.
İt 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 koş koş anam koş.
Dur dur bekle.
Altınız altın etsin.
Amin amin.
Eyvallah eyvallah. İt it it.
İtiyorum itiyorum.
İt.
İtiyorum lan.
Abi telefon çaldı
Dayan oğlum dayan.
İt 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 it.
ya.
Aa.
Lan yavaş.
Oh.
Sik.
Ah.
Dur dur in arabadan. Motoru bozacaksın in in.
Dur dur. Tamam tamam. Usta kusura bakma ya sinirlendim ya. Abi toplantı var dedik. Toplantıya gideceğiz dedik. Yanlış mıyım Pablo?
Ya tamam tamam tamam. Yükselmeye gerek yok tamam.
Değilsin abi hale bak ya.
Pablo toplantıya gideceğiz dedik.
Ya top. Beni toplantıda aradılar zaten şimdi. Ondan geç kaldım buraya. Acil gelin diyor abi.
Oh. Abi.
Ee, Ozan Yılmaz videodaysan videoya selamlar seviyorsun abi demiş chatte gördüğünüz gibi. Eyvallah kardeşim buradan da sana selamlar.
Oh.
Abim kusura bakma ya. Vallahi şekerim düştü bir an.
Dayı bütün masraf senin üstüne ona göre ha. Yap bunu ver.
Yok ebesinin nikahı.
Ne? Evinin hayırdır lan?
İbne sen çarptın. Bak hala bak ağzımı
Ya
İbne mi?
bozuyorum.
beyler şş, alo.
Ya.
Özür dilerim.
Tamam
Şş bak
Özür dilerim.
ağzınızı bozmayın.
alo.
Şimdi usta bak arabaya yapalı 15 dakika olmamış.
Heh.
Gittin düz duran demire vurdun. Tamam onu da eyvallah. Şimdi gelip burada bize posta koymana gerek yok.
Direksiyon kilitlendi direksiyon.
Bak toplantıya geç kaldık. Ya 2019 model Dodge duruyor karşında. Direksiyon kilitlendi diyorsun be kardeşim.
Kilitlenir. Araba değil mi bu?
Ya ya kilitlenir de bu.
Hepsi mekanik sistem.
Ya tamam usta bir şey demiyorum.
Ha, bakımını sen yapmadın mı? Nasıl kilitleniyor? Bakımını sen yap.
Bak, kar bak kardeşim sen bu işin içinde olmadığı için bilmiyorsun. Bu adamlar paraya insanlar tamam mı? Sen bu arabaya bu kadar milyar milyon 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 para veriyorsan diyor ki bu adam. Bu adam zengin. Ben bu arabanın bir hasarını kusurunu bulayım.
Evet.
Sonrasında bu adam bir tane daha araba alsın.
Ya öyle işte.
Ondan dolayı sürekli böyle sürekli böyle bir bir şey çıkıyor. Yok jantı bozuk oldu.
Dayı ama bak şimdi olay şu.
Yok torunda şey var.
Daha demin bakımı sen yapmadın mı? Nasıl kilitleniyor bu hemen?
Lan oğlum bakım mı yaptım? Sadece toplantıyı geçirtmek için ufak bir su döktüm. Bir kova su döktüm lan bakım mı oluyor?
Ee o zaman niye bizi bir saat bekletiyorsun bir tane su döktüysen?
Tamam tamam beyler tartışmayın. Okey.
Lan zenci ağzına bir vururum şimdi.
Tartışmayın. Şimdi usta. Usta, usta, alo, alo, alo.
Ha. Ha.
Ee, şimdi ne yapalım? Bak toplantıya zaten geç kaldık.
Büyük mafya toplantısına geç kaldık şu an.
Hmm, hmm, düşüneyim.
Arabanın hali ortada. Biraz sürsem motor yanacak. Şanzımanı patlatacağım yani. Onu yakacağım, bunu yakacağım.
Hmm, düşünüyorum.
Düşün bakalım.
Hmm.
Pablo sen gel benimle.
Ne yapalım biliyor
Dayız. E, usta sen bir dur Pablo gel benimle.
musunuz? Dur dur. Size bir tane araba verelim. Bugünlük kullanın. Ya da taksi aralım.
Evet.
Çekici, çekiciyi falan verme de.
Lan sus sen.
Çekiciyi vereceğiz.
Şimdi usta toplantıya
Size biz bir araba verelim. Ha?
Dayı otomatik mi o?
toplantıya geç kalsak bile toplantıya geç kalsak bile her türlü toplantıya gideceğiz.
Araba yoksa motor verelim.
Ama sen şimdi gelip bana çekici mekici verme yani.
Bak.
Hani
Yok yok. Bir tane motor vereceğim. Git. Akşam gelirsiniz arabayı hazır ederim size.
nerede motor?
Dur getireyim ben.
Getir bakalım.
Scooter falan getirecek kesin ha. Böyle oturda gidenlerden.
Kesin kesin. Bisiklet getirirse şaşırmam.
Ben de.
Ustamla doğru konuşun.
Kes kafana vururum ha. Aa, bir arabayı bozuyor hala ustamı doğru konuşuyor.
Bak zenci.
Tamam tamam alo tamam beyler.
Yamuk surat.
Beyler tamam tartışmayın.
Saçı da yamuk. Kendisi de yamuk. Kökten yamuk.
Sahneler çok mu düzgünsün?
Tipin kayık senin.
Tamam tamam alo. Tartışmayın ya. Gerek yok. Aha geldi bak.
Bak şu.
Aha geldi bak.
Aha.
Ha bu.
Dayı bununla toplantıya mı gideceğiz ya?
Ha bir tane daha var. Combo yani ne gidersiniz oğlum işte.
Tamam diğerini de getir bakayım.
Getireyim.
Diğerini de getirsin de bakalım ya. Abi bu ne ya?
Bende bunun iki kişiliği var. İki kişiliği var benim bunda.
Rezil etti bizi rezil.
Bende bunun iki kişiliği var. İki kişiliği. Ay, İki.
Dayı bunlar ne gözünü seveyim.
Dayı. Tamam. Ben bununla giderim.
Tamam bak bu iki kişilik. Arka arkaya atlayın. Gidin oğlum işte.
Bak böyle bak.
Fıstık gibi.
O.
Bununla toplantıya mı gideceğiz?
Bak bak. Ee.
Ha. Hop.
Ya.
Dayı ne yapıyorsun?
Mafya toplantısında bununla mı gideceğiz
Dayı.
O.
dayı?
Dayı işi bozdu şaplak atıyor.
Tamam anahtarı ver, anahtarı ver bana veya şunu aç da hadi gidelim.
Oğlum. Şaka maka cidden gidecek misiniz?
Lan yürüyerek mi gideceğiz dayı? Geç kaldık diyorum ya.
Taksi çağıralım. Bizim var burada yanında durak. Gelsin.
Evet.
Tamam çağırsana taksi çağır taksi.
Tamam. Ara lan Hilmi.
Bunlar ya oğlum üstünde
Fazla para yazmaz değil mi?
Alo.
para var üstünde para var.
Ödersiniz olacak.
Evet. Salih Salih. Lan Salih mi ben Salih? Lan Halim değil Salih Salih. He. Mahmut abi bak.
Ha. Şu araba valla.
Dalga mı geçiyorum benimle?
Bak. Ön tam don tam değişeceğiz.
Bizim garaja bir tane taksi taksi.
Farlar gitti. Lan ileride konuş.
Taksi ha.
Allah'ın cezası. Ön tampon gitmiş.
Şükrü abi.
Jantlar yamulmuş. Fren diski desen Allah'ına kavuşmuş.
Oha.
Ya da ya usta.
Cam gitmiş.
İyi dayı ona bak da arka tamponda
Çağırdım.
Ya usta ya usta sen şey yap.
sıkıntı var mı?
e, bunu akşama kadar yarına kadar bunu hazırla.
Şükrü abi geliyor Şükrü abi.
Şükrü abim geliyor taksici.
Ha.
Evet.
Geliyor geliyor bekle.
Taksici Şükrü.
Çıkalım mı biz?
Yok bekleyin kurtarırım.
Tamamdır. Allah abi ne hale geldik gözünü seveyim yapmayın ya.
Ha.
Yapacak bir şey yok abi.
Vallahi. Ya bir şey olmaz. Şanzımanında sorun yok en azından bak. Hala pıt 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 ötüyor.
Ya yine kilitledin bize parayı hadi.
Lan ne kilitleyeceğim. Sıfırdan araba yaptırdım bana. Olsun bu kadar da.
Tamam geldi mi taksici? Geç kaldık dayı.
Araba kim bir?
Alo.
Beyler dediğim gibi videoya like, e, kanala abone olmayı unutmayın.
Ha.
Discord adresimiz açıklama kısmında.
Lastiğin patladı. Nasıl lastiğin patlıyor ya? Şükrü abi var ya. Ali abi gelsin Ali. Tamam.
Tamam siz çıkın kapıya gelir onlar.
Tamam hadi biz çıkalım Pablo gel.
Şükrü abi lastiğini patlatmış.
Hiç doğru adam yok aralarında ya.
Patlatmasaydı keşke. Ağzına sıçayım. Ay, e, Pardon amcam pardon.
Ne demek ne demek.
Bununla mı gitsek ya? Ne yapsak?
Orası iyidir ha. Benim makine bak.
Şimdi nerede? Geliyor mu taksici dayı?
Jantı mantı var.
Onu söyle hadi ya.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Allah Allah. Allah Allah. Geç kaldık hadi ya.
Lan bir sus. Allah Allah. Pardon. Müşterim pardon.
Pardon dayı ben pardon.
Yap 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 sonra portal. Ha.